Rüyada ölmüş annenin kokusunu duymak dert dinleyen ve yol gösteren bir kimse konumuna geleceğine, evde de, sosyal hayatında da mutlu olacağına, yeni elemanlar alınması suretiyle işlerin daha da büyütüleceğine, eşlerin arasının hiç olmadığı kadar iyi olacağına, mutlu bir birlikteliğe yol alacağına, çevresinde sözü geçen, saygın biri olacağına delalettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş annenin kokusunu duymak çok yüklü miktarda bir kazanca sahip olacağına, dert dinleyen ve yol gösteren bir kimse konumuna geleceğine, sosyal hayatında mutlu olacağına, kendisine yapılan iyilikleri karşılıksız bırakmayacağına, başı sıkışanın çare bulmasına önayak olacağına, güçlendikçe güçleneceğine delalettir. Rüya alimlerinin tabirlerine göre bugüne kadar duymadığı güzel sözleri duyacağına, yapılan bir çalışma sayesinde çok yakın bir zaman içinde sıkıntıların aşılacağına, garanti olacak nimete ve kazanca kavuşacağına, hayatı boyunca bir daha fakirlik ve yokluk görmeyeceğine, evde de, sosyal hayatında da mutlu olacağına, büyük kazançlar elde edeceği bir çalışma gerçekleştireceğine, dertlerinin çarelerine kavuşacağına, dualarının gerçekleşeceğine işaret ettiği söylenir. Rüyada ölmüş annenin kokusunu duymak işlerin günden güne artacağına, eğitimle ilgili olarak büyük adımlar atılacağına ve sorunlu işlerle uğraşan kişilere çok yardım edileceğine, kaderinin ve hayatının güzelleşeceğine, eline geçen gelirin de çoğalacağına, yeni elemanlar alınması suretiyle işlerin daha da büyütüleceğine, çok başarılı atılımlar yapılacağına alamettir. Rüya sözlüğüne göre hayata karşı bakışının olumlu yönde değişeceğine, yaşam şartlarının iyileşeceğine, imkanlarının çoğalacağına, başarı için fırsatların artacağına, hayatın belli bir düzene oturacağına, işlerin büyüyeceğine, çok rahat bir hayata kavuşacağına ve kendinden emin bir kişi olarak yaşamına devam edeceğine, eşlerin arasının hiç olmadığı kadar iyi olacağına, çok huzurlu bir ortama kavuşacağına, ticaret hayatına ilk adımı atacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş annenin kokusunu duymak kişinin ehli dostları sayesinde kalkınacağına, mutlu bir birlikteliğe yol alacağına, hayallerine ve isteklerine kavuşacağına, yakınlarının dertlerinin çözülmesinde yol göstereceğine, vereceği karar ya da seçeceği yolun doğru olması için kılı kırk yaracağına, bir tanıdığından alacağı destek sayesinde arkadaşlıklarının daha da pekişeceğine alamet ettiği söylenir. Rüya tabircisine göre, diplomalı kimse olacağına, yaptığı işle herkesi memnun edeceğine, çok huzurlu ve güzel günler göreceğine, parasının her zaman bereketli olacağına, çevresinde sözü geçen, saygın biri olacağına, hayatının deyim yerindeyse güllük gülistanlık hale geleceğine alamettir.